Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, hepiniz efootball iki bin yirmi beş mobile ve paket açımına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Ve bu ekran gördüğünüz gibi arkadaşlarım bugün efsane paketi açacağız, açacağız arkadaşlarım. Ön, önce arkadaşlarım gördüğünüz, ekran gördüğünüz gibi Roberto Carlos gelmiş arkadaşlar, yüz üç Roberto Carlos gelmiş arkadaşlarım. Oha arkadaşlar. Ama bir de açmayabiliriz arkadaşlar, bunu açmayabiliriz arkadaşlarım. Ama ben şey biliyorsunuz arkadaşlar, biliyorsunuz, biliyorsunuz paketini açmak istiyorum arkadaşlarım. İnşallah onu tutturabiliriz. İnşallah biliyorsunuz inşallah gelir arkadaşlarım. beş tane bunu açabiliriz, beş tane açabiliriz arkadaşlarım. Ve onun önce de bak bakın bak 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 dört tane dört tane İspanya paketi var, paketi var, onu açacağız, üç onu açacağız arkadaşlarım. Ve ondan sonra da hazır mısınız? Hazır mıyız? dört tane arkadaşlarım, dört tane efsane Drogba, dört tane arkadaşlarım Drogba paketi var, Drogba paketi var. Ve diğer yanında kim var? Kim arkadaşlarım yanında?
Senin kafanı.
David Beckham var, David Beckham arkadaşlarım. Oo, arkadaşlarım bir tane bak David Beckham paketini açacağız, açacağız arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, daha fazla efootball gelmesi için, daha fazla paket aç açması için arkadaşlar bize süper beğeni bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum arkadaşlarım. Ve aşağıda kanalımıza abone olun ve bizi de açmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımıza abone olun ki kanalımız büyüsün. Üstü gelsin arkadaşlarım inşallah. Allah'ın ya Allah'ın yardımıyla sizin desteklerle inşallah arkadaşlarım. Ve aşağıda yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlarım. Daha fazla efootball gelmesi için yorum yazın, yorum yazın. Şimdi biliyorsunuz ki birkaç gün oldu video çekmedim arkadaşlarım. Çünkü arkadaşlar internet sıkıntım var, sıkıntım vardı arkadaşlar. İnternet sıkıntı olduğu için size video çekemedim arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Ama inşallah artık videomuz geldi, videomuz internet internetimiz geldi, geldi arkadaşlar. İnşallah artık videomuz gelecek inşallah. İnşallah videomuz gelecek arkadaşlarım. Dediğim gibi daha fazla efootball gelmesi için, daha fazla paket açmış için yazın süper beğeni bekliyorum arkadaşlarım. Aşağıdan yorum kısmına yorum yazın unutmayın arkadaşlarım. Ve şimdi paket açımına başlayalım arkadaşlar, başlayalım. Evet arkadaşlar, önce siz İspanya takımına aç açalım, açalım. dört numara dört tane var. Önce buradan açalım açalım kime kime gelecek? Bakalım burada kim gelecek? Sen dört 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 tane paket var, dört tane paket var. Yani dört tane dört isim var zaten. Akşam bunu geçebiliriz. Bunu geçelim. Ha, kim gelecekmiş, kimmiş? Hop. Michael. Michael kim geldi arkadaşlarım? For Stanford geldi arkadaşlar. Oo. Evet arkadaşlar, kaldığımız devam ediyoruz şimdi. Tabii üç tane daha üç tane kaldı arkadaşlar, üç tane kaldı. Bakın burada kim var? Oo. Yeşil yeşil arkadaşlar ne iş? Kim geldi buradan? Bakalım İspanya'dan kim gelmiş? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Levent ne yazıyor burada? üç numaralı Robin, Robin gelmiş. Tamam, bir tane pas bakalım zaman arkadaşlar. Belki son iki tane kaldı. Gönder gelsin. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu video süper yardım ki arkadaşlar daha fazla hep gelmesi için, hep daha fazla paket açmak için arkadaşlar süper yardım, süper yardım arkadaşlarım. Bugün kanalımıza abone olun arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Videomuzu açın arkadaşlar, videomuzu açın. dört numaralı kim bu? Oy.
No, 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 no. Evet şimdi buna geçtik. Son. Son gel. Son, bundan geçelim, bunu geçelim. Mikel, Mikel. Arkadaşlar bu diğer Mikel. Arkadaşlar bunu ben de Allah Allah dedim.
Ne kadar komik.
Evet şimdi arkadaşlar şimdi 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 arkadaşlarım. E, Drogba ve David Beckham arkadaşlarım. İnşallah ikisini ikisini tuturuz. İkisini tuturuz bilmiyorum burada yıkılır yıkılır arkadaşlar inşallah.
Tabii efendim.
Ve hazır mıyız arkadaşlar? Öncelikle önce, önce bakalım bakalım bakalım. Önce en aşağı inelim. Sonra en yukarı çıkalım. Drogba'ya tıklayalım. Tıkla bir kere. Tekrar tekrar çık. Şimdi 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 arkadaşlar burada bir güzel beğeni gelmişse arkadaşlar bilin ki Drogba çıkıyor, Drogba çıkıyor. Hazır mıyız? üç, iki, bir ve Drogba. Hadi Drogba. What the f What the f Arkadaşlar Drogba gelmedi gelmedi. Drogba gelmedi. Bu çöp ya, bu çöp kim bunlar, kim ya, bu kim ya? Hen hen ton kim ya? Ve son üç. Son üç. Hadi Drogba. Hadi Drogba. Yine, yine drop gelmedi, yine drop gelmedi, drop gelmedi. Jontine, Montine, Jontine. Hı, kaleci. elli beş mi? Arkadaşlar bu nasıl kötü bir kaleci gibi? Bu ne, ne iş? Son iki tane, son iki tane, son iki tane. Hadi Drogba, hadi Drogba. üç, iki, bir. Süper adını açtık. Hadi bakayım. Hadi Drogba. Hadi Drogba ya, hadi Drogba ya. Sen olmuyor arkadaşlar, bembeyaz, bembeyaz yani arkadaşlar, bembeyaz yani. Bir türlü drop'u tutamadık, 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 arkadaşlar, tutamadık. What the Hadi Drogba ya. Hadi aslan parçası, hadi Drogba. İşte Drogba son dakika, son dakika, son bir tane, son bir tane kaldı, son paketimiz kaldı. Drogba sen çok seviyoruz, Drogba sen çok seviyoruz, bak Drogba. Hadi eFootball. Hadi Konami. Bize son paketten, son paketten bize Drogba'yı ver arkadaşlar. İşte Drogba gelir mi? Gelir mi arkadaşlar, gelir mi? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bi bi bi.
Ne kadar komik.
Dört tane paket açarsın ama bir türlü tutup drop'u tutturamazsın.
Tabii efendim.
Bundan şans arkadaşlar, bundan şans ya. Bu kim? Hen git ya, git ya. Hmm, hmm, hmm. Arkadaşlar bunu tutturamamadık, bunu tutturamadık, bunu tutturamadık. Ve şimdi, ve şimdi David Beckham, David Beckham. David Beckham ve Ton adam var, adam var, adam var. Ya Tom ya da David Beckham. İşte işte David Beckham geliyor.
Tabii efendim.
İşte David Beckham gelirse arkadaşlar bu yıkılır. Hazır mıyız? üç, iki, bir, gönder gelsin. Gönder gelsin. Hadi ya.
Bu da bembeyaz, bu da bembeyaz yandı. Şimdi bu benim de bir şans var ki arkadaşlar gelmez.
Ne kadar komik.
Kim geldi? Kana Kana Howard geldi ya. Yani ya biz bunu istemiyoruz ya. Biz istemiyoruz bunu hoca ya. Başka bize de bakım lazımdı aslında, de bakım lazımdı.
Tabii efendim.
Sen gelmedi gelmedi. Evet şimdi inşallah Vinicius çıkartacak. İnşallah çıkartacak Vinicius'u. Vinicius'dan Fernandes Fernandes var. Bruno Fernandes varmış arkadaşlar. Şimdi inşallah bir tuturuz. Ama arkadaşlar evet arkadaşlar Roberto Carlos diyor. Onu istiyorum, bunu istiyorum ama bunu açabiliriz mi? Ama arkadaşlar gelmez gelmez. Aslında hepsi çöp. Acı gelmez. Şimdi beş tane açacağız, beş tane açacağız. Şimdi beş tane açacağız arkadaşlarım. Gelmez, öyle, öyle his var çünkü arkadaşlarım. İşi krantı mı açsak arkadaşlar, hangisini yapsak bilmiyorum. Vinicius mu? Roberto Carlos mu? Vinicius, Roberto Carlos. Ya arkadaşlar ne diyorsunuz? Diyorum size arkadaşlar, ben diyorum size. Roberto Carlos mu? Vinicius mu? Tabi size göre arkadaşlar Vinicius, Roberto Carlos ama klasik kaldım arkadaşlar, klasik kaldım. Vinicius alsa arkadaşlar, Vinicius çıksa işe çıkarsa onun sol bek sol.
Senin kafanı.
Tamam arkadaşlar, tamam arkadaşlar, Roberto Carlos. Roberto Carlos, Roberto Carlos yüz, yüz üç Roberto Carlos. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Roberto Carlos hayırlı olsun. Hadi ilk gelmiş diyecektim. Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Down, down, down. Kim burada kim geliyor İspanya'dan? Modnes bu kim ya? Mor belki. Hadi Roberto Carlos. Roberto Carlos. Ti, ti, ti. İşte gelmedi, gelmedi, gelmedi. Arkadaşlar iki tane açtık gelmedi ama ben üç tane Vinicius Vinicius demez, Vinicius demez diyorum aslında, denemek istiyorum. Vinicius. Hadi hafta oyuncu, hafta oyuncusu artık Vinicius. Hadi işte tuturuz. Hadi işte tuturuz Vinicius Junior. Gel, akşam gelir mi Vinicius? Kim geldiyiz? Gelmedi. Kim be? Becikir mi? Bekir mi? Kim bu arkadaşlarım ya? Sağ kanat. Bize Allah. Hadi hadi. Hadi aslan parçası. Gel akşam gelir mi ki? Vinicius Junior. Neresi aslan parçası çık. Vinicius mu? İtalya'dan, İtalya'dan bu kim? Biz bunu istemiyoruz ya. Sol bek. Son Vinicius. Hadi Vinicius. Seni bekliyoruz abi Vinicius. üç iki bir bom. Hadi bakalım. Vinicius.
Shortine, Martine, Shortine, Shortine.
Ne kadar komik.
Arkadaşlar bu kimin? Japonya gitti. Ben bu oyuncu nereden geldi? Ben anlamıyorum arkadaşlar. Hmm. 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 Arkadaşlar ne virüsü geldi? Ne bu geldi arkadaşlarım. Sen aslında üç tane, üç tane açabiliyormuşuz. Evet arkadaşlar ve bölümümüzü burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Daha fazla efootball gelmesi için, daha fazla paket açmak için süper, size süper beğeni bekliyorum arkadaşlar, bekliyorum. Ve aşağıdan görmek istiyorum, bir yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda dediğim gibi kanalımıza abone olun ki bu video kanal büyüsün, yükselsin arkadaşlar. Bize destekleyin Allah'ım yardım inşallah arkadaşlarım. Hepinizi çok çok seviyorum ve sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bye. Pişt.